Merhabalar arkadaşlar, ben Ozan. Bir Soru ile JavaScript Hızlı Tekrar video serimin 9. videosu ile karşınızdayım. Bu videomda ele alacağım sorunun konusu use strict olacak. Use strict kullanımının avantajları nelerdir? Kullanmamızın bize artıları nelerdir? Onun hakkında bir soru üzerinden anlatım videosu olacak. Videoya başlamadan önce teşekkür etmek istiyorum sizlere. 400 takipçi olmuşuz. Umarım sizler için faydalı içerikler oluyordur. Elimden geldiğince bu tarz içeriklere devam etmeye çalışacağım. İleriki dönemlerde staj dönemi, iş dönemi, yani kısacası junior developer serüvenim boyunca, sürecim boyunca hepsini açık bir şekilde YouTube üzerinden sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Teşekkür etmek istedim sizlere soruya başlamadan önce. İsterseniz soruya başlayalım ve soru üzerinden adım adım anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Bir variable declaration tanımlayalım ve bu merhaba olsun. Burada bir yazım hatası yapalım. Mesela merhaba yazmışız diyelim ve buraya bir object gönderdik diyelim ve hadi hiçbir şey yazmayalım içine ve boş bir object gönderelim. Console log ile bu çıktıyı yazdıralım. Ve control save yapalım. Nasıl bir çıktı alacağız bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar boş bir nesne aldık. Boş bir nesne almamızın nedeni JavaScript bunu arkada nasıl yorumluyor onu gösterelim. JavaScript bu yazdığımız işlemi nasıl yorumluyor arkadaşlar? Şu tarz yorumluyor. Global nokta hatalı yazdığımız işlem eşittir boş bir nesne. Veya JavaScript yorumlayıcısı bu tarz yorumluyor. Window nokta hatalı işlemimiz boş bir nesne olarak yorumluyor ve bize boş bir nesne almamızı sağlıyor. Biz böyle bir çıktı almak istemeyiz arkadaşlar. Hatalı bir çıktı almak isteriz. Çünkü burada bir hata yaptık aslında. Variable declaration'dan farklı bir yazı yazdık. Yazım hatası yaptık ama ona rağmen çıktıyı aldık. Bu tarz hataların önüne geçmek için use strict kullanılabilir. İsterseniz kullanalım arkadaşlar. Sonra anlatıma geçelim. Use strict deyip noktalı virgül koyduktan sonra alacağımız hataya bakalım. Gördüğünüz gibi reference error aldık. Merhab is not defined yazdı. Şimdi arkadaşlar bu hatayı neden aldık? Bir değişkene herhangi bir atama yapmadan önce tanımlanıp tanımlanmadığına bakar use strict. Eğer tanımlanmamışsa hata almamızı sağlar. O yüzden burada bir reference error hatası aldırttı bize. Şimdi arkadaşlar use strict hakkında biraz daha özet geçelim. Use strict nedir? Yazdığımız kodların JavaScript standartları dışına çıkmasını önler ve kodun katı kurallar çerçevesi içinde çalıştırılması gerektiğini bildirir. Özet olarak şunu diyebiliriz. JavaScript kodlarının katı kurallı yorumlanacağı anlamına gelir.
Bu use strict'in bize avantajları nelerdir? Use strict neden kullanabiliriz? Bize ne gibi getirileri olur peki? Güvenli kod yazmamızı sağlar. Daha önce yazdığımız hatayı gördünüz. Bize boş bir obje döndürdü. Bu tarz hataların önüne geçmemizi sağlar. Bu tarz artıları vardır bizlere. Eğer use strict hakkında daha fazla bilgiler almak istiyorsanız, mesela hangi durumlarda hata alırız, hangi durumlarda izin vermez use strict, onun hakkında bilgiler almak istiyorsanız açıklama kısmına bırakacağım bağlantıdaki makaleyi okuyabilirsiniz. Mesela birkaç örnek verelim. Hangi durumlarda hata alırız? Eğer use strict tanımında yazılamaz öğeler varsa, özellikler varsa hata alırız. Yalnızca okunabilen özellikler olduğu zaman hata alırız. Olmayan bir özelliğe use strict uyguluyorsak hata alırız. Nesne veri türü oluşturulmadan kullanılırsak hata alırız. Onun dışında hangi durumlarda izin verilmez? Bir değişken veya nesnenin silinmesi durumunda izin verilmez use strict. Nesneyi bildirmeden kullanmaya izin vermez. Fonksiyon silinmesine izin vermez. Bu tarz durumlarda izin vermez ve en önemli noktalardan bir tanesi, function içinde kullandığımız use strict sadece function içini kapsar. Function dışındaki değişkenlere bir etki etmez. Aynı şekilde kullanabiliriz. Bu videoda anlatacağım kısım bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Soruyla ilgili gerekli notlarımı açıklama kısmındaki bağlantıya ekleyeceğim. Use strict nedir makalesini de açıklama kısmına bağlantı olarak ekleyeceğim. Oradan okuyabilirsiniz. Kafanıza takılan bir şey olursa bana istediğiniz her mecradan ulaşabilirsiniz. Gerekli mecraların bağlantılarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi çalışmalar arkadaşlar.